Solu salsın o. Solu salsın, geliyorum bak, çarparım yoksa. Geç geç, sağından geç, sağından geç. Sağından geç, uğraşma.
<laughs> Onu taklaya getireceğim şimdi bak.
Sakın frene basma sakın.
<laughs> İbne inat etti ama.
Geç sağından geç işte.
<laughs> İbne.
O salmayacak belli. Kesin Türk o.
<laughs> Zaten 110'a 110'da gidiyor oğlum.
Ya saldı.
Ya salsa ne olacak? Bitti.
Geçebiliyorsan geç diyor. <laughs>
110'a 110'dan gidiyor.
Şimdi ben de en sağına geçeyim de ortaya alak.